Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yorumlarda çok fazla istediğiniz, benim de sizlere söylediğim, söz verdiğim gibi 40'a katlayacak hisseler videosunun çekimini yapıyorum. Normalde benim hiç sevmediğim bir şeydir. Benim sevdiğim, istediğim, bu kanalda öğretmek istediğim şeyler size eğitim videoları vermek, bunları, bu analizleri kendiniz yapıp bu hisseleri kendiniz bulabilecek seviyeye gelmenize yardımcı olmak elimden geldiği kadardır. Fakat aşağıda yorumlarda çok fazla yazdığınız için ben de sizleri kıramayıp şu anda bu videoyu çekiyorum. Fakat tekrar söylediğim gibi benim asıl isteğim bu hisseleri kendinizin bulabilecek seviyeye gelmesi. Bu yüzden eğitimleri çekmek istiyorum. Şimdi bu videonun konusunun bir ne olduğunu tam anlayalım. Normalde bu video içerisinde farklı 3 video olması lazım ama çok uzayacağı için sadece hisse senetleri üzerinden gidiyoruz. Normalde bunun eğitimini verip sizlerin kendiniz bu hisseleri bulabilecek hale gelmeniz lazım. Bu bir. İkincisi, kısa vadede %40, %50, %70, %80 gidebilecek hisselerin değerlendirilmesi olabilir. Fakat bu uzun vadede 20'ye, 30'a, 40'a katlayacak hisselerin videosu. Bir başkası ise bu hisseler şu anda 1.5'a, 2'ye, 2.5'a, 3'e katlamış hisseler. Fakat 30'a 35'lere katlama potansiyelleri olduğu için daha çok başlardılar. Siz eğer isterseniz hiç katlamamış, şu an hareket etmemiş, yani 2'ye de katlamamış, 1.5'a da katlamamış, en fazla %10, %30 prim yapmış ama 20'ye 30'a katlama potansiyeli olan hisseler isterseniz onları da çekebilirim. Tabii bunlar çok çok zor. Bulunması, analiz edilmesi çok çok zor hisseler. Şu anki bulduklarımı bile analiz etmem ve bulmam uzun süreler aldı. Bunlar uzun vadede 30 kat gitme potansiyeli olan hisselerdir. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle al sat veya tut tavsiyesi değildir. Zaten videonun içerisinde sizlere açıklarken bunları neye göre seçtiğimi anlatıp biraz daha yine öğretmeye çalışacağım hisse ismi vermektense. Bunları örnek teşkil etsin diye koyuyorum. Fakat dediğim gibi zaten potansiyelleri olan hisseler. Yani hem benim istediğim şekilde öğretmeye çalışıyorum hem sizin istediğiniz şekilde hisseleri göstermiş oluyorum. Dediğim gibi bunlar bir miktar hareket etmişler. Fakat üzerlerinde çok büyük potansiyel olduğu için tekrar devam ediyorum. Bunları anladıysak artık videomuza başlayalım zaman kaybetmeden. Lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki yorumlar kısmında sonunda söylediğim şeyleri anlamayıp yorumlar kısmına yazmış olmayın. Kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız da çok sevinirim. Tekrar al sat tut tavsiyesi olmadığını belirterek başlıyorum. Diğer videomuzda öz sermaye karlılığının ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştim. Şimdi öz sermaye karlılığının ne demek olduğunu bir söyleyelim. Öz sermaye karlılığı net kar bölü öz kaynaklardır. Peki bizim o zaman ne yapmamız lazım? 1. Net karımızın yüksek olması lazım şirketimizin. 2. Öz kaynaklarımızın düşük olması lazım. Bu aklımızda. Aynı zamanda şirketin hızlı bir büyüme potansiyeli olabilmesi için sermayesinin de düşük olması lazım. Bu da ikinci kuralımız oluyor. Hiç hareket etmemiş, hiç ilerlememiş hisseleri bulmaya çalışırsak da bunun bir step, bir adım öncesine geçeceğimiz için Ar-Ge Giderlerinin yüksek, yeni gelen yönetimin iyi olan hisselerin çekilmesi lazım. O da bambaşka bir konu. Yani hiç hareket etmemiş, ikiye bile katlamamış hisseler videosu. İsterseniz yorumlara yazın, ona da yazalım. Şimdi biraz da anlatımı bırakıp sizlere hisseleri göstermeye başlayayım. 3 adet hissem var. Hepsi aşağı tarafta, burada açık. Şu an gösterirsem görüp çıkacağınız için göstermiyorum. Üçünü de tek tek gösterip inceleyeceğiz detaylı şekilde. Şimdi bizim istediğimiz şey öz sermayesi düşük, sermayesi düşük, net karı fazla ve bir de bunların üzerine PDDD'si düşük. Yani şişmemiş bir kağıt olmasını istiyoruz. Yani neredeyse biz imkansız bir şey istiyoruz. İmkansız bir şey arıyoruz. Zaten 15'e 20 30'a katlaması da çok zor ihtimalle olan şeyler. Fakat imkansız değil. Bunların araştırmasını yaptım. Saatlerce arkadaşlar araştırmasını yaptım. Bu TradingView'un paralı bir uygulamasını satın aldım. Paralı kısmını satın aldım ki verilerin hepsini 2014'e kadar görebileyim bu temel verilerin. Yani çok imkansız bir şey istiyoruz. Fakat olabilecek bir şey buldum. Sizlere bulduklarımı gösteriyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan analizine başlayalım. Şimdi Orge Enerji Elektrik Taahhüt AŞ'yi inceliyoruz. Mart ayından beri, yani korona krizinden beri hissemiz ne kadar gitmiş ona bakalım. Şu an geldiği seviyede %265 gitmiş. En fazla da %300, 350 gitmiş diyelim. Şunu öncelikle bir size göstereyim atlamadan. BIST endeksine baktığımız zaman BIST endeksi zaten koronadan beri %90 gitmiş. Yani Orge yine 3'e katlamış ya, bu ne %300 gitmiş demeyelim. Zaten BIST %100 gittiği için, %90 gittiği için çok büyük bir gidiş değil bu. Onu bir bilelim. Tamam. Şimdi Research and Development attım. Bunu TradingView'den bulamayabilirsiniz. Paralı sürümde var sadece. Bu Ar-Ge giderlerini gösteriyor. 2018'den beri bir Ar-Ge çalışması, Ar-Ge giderleri harcaması yapmadığını Orge Enerji'nin görüyoruz. Peki. Şimdi öz sermaye karlılığına gelelim. Return on Equity. Öz sermaye karlılığı %49'dan %25'lere kadar düşmüş. Fakat üzerinde bu demek oluyor ki %49'a %50'ye kadar bir öz sermaye karlılığı potansiyeli var ki bu da bizim zaten yukarıda hızlanabileceğimizin en güzel ifadesi oldu. Ziraat yatırımın çarpanlarına geldiğimiz zaman Orge Enerji burada geliyoruz. Öz sermaye karlılığının %22, PDDD'sinin de 2.55 olduğunu görüyoruz. Bu oldukça iyi. En yakın rakibi İpek Doğa Enerji %24 öz sermaye karlılığıyla 2.32 PDDD'si var. Kafa kafaya sayılabilirler fakat aralarında şöyle bir fark var. Şimdi Orge Enerji'ye Big Para üzerinden geldiğimiz zaman Orge Enerji'nin sermayesinin 50 milyon, net karının 54 milyon olduğunu görüyoruz. Ve öz sermayesinin de 241 milyon olduğunu görüyoruz. Yani hem öz sermayemiz düşük, hem sermayemiz düşük, hem net karımız düşük. Mesela Zorlu Enerji'yi açtım yanına. Zorlu Enerji'nin 73 milyon karı var. Baktığımızda Orge Enerji'den fazla karı var. Ama 2 milyar sermaye, 2,5 milyar öz sermayesi var. Bu yüzden Orge Enerji sektöründe iyi ve üzerinde %50 kar potansiyeli olduğu için hissenin 10-15-20'lere katlama potansiyeli vardır diyorum sadece yatırım tavsiyesi olmadan. Sadece Ar-Ge gideri yapmaması bu noktada kötü. Diğer hissemize geçelim. Diğer hissemiz Alkim Kağıt Sanayi ve Ticaret AŞ. Bunu karıştırmayınız. Alka değil, Alkim. Mart ayından beri, korona krizinden beri ne yaptığına bakalım.
%360 yapmış. BIST'in %100 yaptığını bilerek tekrardan yorumlamanızı diliyorum sizden. Research and Development'a baktığımız zaman yıllık olarak sürekli olarak Ar-Ge çalışma giderlerini arttırdıklarını görüyoruz. Bu çok güzel bir şey. Bu bizim için sevindirici bir haber. 2019'un 3. çeyreğinden beri öz sermaye karlılıklarını arttırıyorlar. Sürekli olarak öz sermaye karlılığı arttırıp yukarı doğru ilerleyebilen bir şirket. Şimdi gelin bir de ziraat yatırımdan bakalım. Lütfen videoları atlamadan sonuna kadar izleyin. Sonunda tekrar bilgilendirmeler yapıyorum çünkü. Alkim kağıtı buradan işaretledik. Öz sermaye karlılığının %40 olduğunu ve aynı zamanda şişmemesi için PDDD'sinde 4.95 olduğunu görüyoruz. En yakını %23 ile Kartonsan ve PDDD'si 9. Yani sadece Kartonsan'ın değerlerini göz önüne alırsak bile şu an iki katı yapabilmek için bir potansiyeli var. Aynı zamanda Alkim'e baktığımız zaman 50 milyon sermaye, 83 milyon net kar, 209 milyon da öz sermayesi bulunuyor. Aynı şekilde Kartonsan'a geldiğimizde, bakın Kartonsan'a buradan da bakalım. Kartonsan'ın da koronadan beri 13-14 kat yaptığını, şu anki verilere göre de 6 kat yaptığını, totalde 14 kat yaptığını da görelim. Kartonsan peki ne? 500 milyon öz sermayesi, 75 milyon sermaye, 137 milyon net kar açıklıyor. Bakın tekrar karşılaştırdığımız zaman sermayesinin 1,5 katı net karı var. Sermayesinin 1,5 katı net karı var. Çok güzel. Net karı öz sermayesinin oranı 5'te 1. Net karının öz sermaye oranı 2. Burada Alkim'i Kartonsan'dan ayırabiliyoruz işte. Net karın hem sermaye hem öz sermaye oranını kullanıyoruz. Üçüncü hissemize gelelim. Üçüncü ve son hissemize geliyorum. Tat Gıda. Dediğim gibi detaylı inceleyebilmek için 3 hisse çektim. Bunun 5 hissesini de 7-8 hisseyi de çekebilirim. Şu an çektiğimiz hisseler en azından 2'ye 2,5'a katlamış oluyor. BIST endeksini çıkar arındırırsak 1,5'a 2'ye katlamış oluyor. Hiç ilerlememiş hisseleri de çekebiliriz. Bu hiç ilerlememişler tabii çok çok riskli. Neye göre olduğunu pek bilemiyoruz. Yatırımcı ilişkileriyle konuşmamız, Ar-Ge çalışmalarını incelememiz, işte son yıllarda öz kaynaklarını arttırmaması gibi gibi şeyler incelenmesi ve daha uzun olması lazım. Yani ben burada bir saatte videoyu keyifle çekerim ama izlenmesinden dolayı kısa tutmaya çalışıyorum. Tamam, Tat Gıda'ya geçtik. Korona krizinden beri bakıyoruz ki %164 katlamış. Şu anda da %94. Yani BIST 100 endeksinin de arttığını düşünürsek neredeyse hiç ilerleme kaydetmemiş diyebiliriz. Şimdi öncelikle bir Ar-Ge giderlerine bakalım. Ar-Ge giderlerini korkunç seviyelerde arttırmış. Yani burada 28 bin, 40 bin Ar-Ge gideri varken bunu işte 20'ye 25'e belki katlamış. 2016-2017 arası. Sonra 891 milyardan işte 1.36 milyonlara falan çıkartmış. Yani Ar-Ge'ye iyi önem veriyorlar. Güzel. Return of Equity bakalım.
Öz sermaye karlılığı 2015'ten beri düşüşe geçmiş fakat 2019 ile 2020 arasında ikiye katlamış öz sermaye karlılığı. Üzerinde de %17, yani %11'den hesaplarsak %70, %60 bir potansiyeli hala olduğunu görüyoruz ki fiyatları da yansımamış. Ziraat yatırıma gidiyoruz. Tat gıda yazalım. Öz sermaye karlılığına geldiğimiz zaman %23 öz sermaye karlılığı var ve 1.8 PDD'si var. En yakınına gelip bakıyoruz. %23 öz sermaye karlılığı var. Aynılar. Fakat PDDD'si 4. Yani ortalama 2,5 katı bir potansiyeli var hala buradaki şişmeye göre. Gelelim bu hangisiymiş ona bakalım. Tukaş. Tamam. Tat Gıda'ya geldiğimiz zaman Tat Gıda'nın 700 milyon öz sermayesinin olduğunu, 136 milyon sermaye, 167 milyon net karının olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Tukas'a geldiğimiz zaman 272 milyon sermayeye 127 milyon net kar olduğunu görüyoruz. Bakın burada sermaye net karının iki katı. Burada net kar sermayenin işte 1.2 katı diyebiliriz. Bu yüzden Tat Gıda'nın, Orge'nin ve Alka'nın üzerinde iyi potansiyeller olabileceğini görüyoruz. Bu şekilde analiz ediliyor. Yani 20 kat giden, 30 kat giden, 40 kat giden hisselerin temellerinde hep bunlar yatıyor. Fakat bunların daha da detaylı nasıl analiz edileceklerini öğrenmemiz lazım. Sizlere dilerseniz bunlarla ilgili çok detaylı videolar çekebilirim. Sıkılmadan izlerim derseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Onun haricinde sadece istiyorsanız bu şekilde ara ara videolarla kağıtları da tanıtabilirim. Özellikle bu veriler sizde çıkmayacağı parayla satın aldığım için bunu sizlerin bu video çekmek için sırf. Dilerseniz haftada bir, ayda bir bu şekilde olan cazip hisseleri çekebilirim. Katlama potansiyeli olan hisseleri, hiç gitmemiş ve gitme potansiyeli olan hisseleri de çekebilirim. Aynı zamanda 40'a katlayacak hisselerin size dediğim gibi eğitimini çekebilirim. Bunları kendiniz yapabilin, benden tamamen bağımsız değil. Bir diğeri kısa vadede %40, %50, %60, %70 gidebilecek hisseleri çekebilirim. Çünkü bunlar uzun vadede 15-20'ye katlayacak hisseler. Kısa vadede %40, %50, %60, %70 olanları çekebilirim. Aynı zamanda bunlar en azından 1,5, 2, 2,5'a katlamış hisseler. Hiç hareket etmemiş hisseleri de aynı şekilde inceleyip çekebilirim. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu videoları çekebilmek için oldukça detaylı araştırmalar, emek ve zaman harcıyorum. Bana eğer destek olursanız aynı şekilde videoların devamı gelecektir. Aklınıza takılan her şeyi yorumlarda yazabilirsiniz. Tek tek cevaplayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.